Ama bu azami şer, bu ehven şer. Bu kol kesiyor, bu parmak kesiyor. Uygulamayı da yaptım. Anlıyor musun? Yani nasıl uygulanabilir? İlk önce teslim, sonra hikmet. İslam teslimdir. İlk önce teslim. Ya ben bakayım ey Ömer İlişam, ey Ebu Cehil, Muhammed bakalım ne dedi, niye dedi, nasıl dedi ya, kime dedi ya? Ya ben duydum ondan diyebilirdi. O mu dedi? O dedi diyor. Ebu Cehil de bekliyor şimdi reddedecek, hava atacak. O dediyse doğru söyledi diyor. Oh, çöküverdi adam. Orada dedi ki oğlan bu hepten büyülenmiş bunlar dedi ya. Bunlar evet kardeşim. Muhammed demişse doğru. Niçin hemen doğru etti biliyor musun? Doğru diyebilmesi için Ebu Bekir'in daha önce Muhammed'in sıddıkiyetinde şüphe olmaması gerekiyor. Onun için sadakatın altında sıddıkiyet var. Onun için sıddık oldu. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onun dünyasında bir sürü malzeme var. Bu malzemelere göre bu sözü sorgulanamaz. Daha önceki malzemelerle. Şimdi biz mektepte okuyorduk vesaire yapıyorduk. Risale-i Nur'la bu kadar istifade ettik. Allah meselemizi halletti, haşir meselemizi halletti. Bu cemiyet hangisi doğru, hangisi yanlış, neyin eğri, neyin düz olduğunu bilmiyorduk. Biz kala kala dershanede istifade ettik. Tamam, belirli bir yere geldik. İki ayağımızın üzerine durduk. Ondan sonra hiç ona kapatıyorum. Kendime göre olmaz, caizdir, caiz değildir, sadeleştirilebilir, olabilir. Bu nedir? Mazideki o bilgine ihanettir. Verilen sana nimeti ihanettir.